Arkadaşlar, bugün sizlerle free kick challenge yapıyoruz. 5 10'da kaç atabilirim, yorumlara yazın. Şu bir şut dışarıya. 1'de 0. 2'de 0. Kaleci çıkardı. 3'te 0. Kötü ilerliyorum. Çok kötü. 4'te 0 kesin. 4'te 0. Çok kötü vurdum. Bari 10'da 6 olsun. 4'te 0. Hayır. 5'te 0. Yapma. Direğe çarptı. Yok böyle bir şans. Ah! Bu şans nedir? Kaç tane gol attım, siz yorumlara yazarsınız. Doğru bilene kalp atacağım. Yorumunu beğeneceğim. Yeter lan atak. Siz sayın, kaçta kaç yaptım. Kaç tane şut çektim, kaçta kaç yaptım. Ya iki tane direkt. Ay. Messi. Ya bu nedir ya? Bu nedir? Yapmayın ya. Olmadı kesin bu da. Eh. Bu hiç olmadı kesin. Dedim bir trivela deneyeyim. Yani en azından video bitmeden bir tane atak. Ya yeter lan, atsana. Messi atsana. Hadi bu gol olsun. Ya yeter. Siz kaç tane şut çektim, şut çektiğimi yazın. Kaç tane kurtarış, kaç tane direk, onların hepsini yazın. Bilene ismini okuyacağım videoda. Ve yorumunu beğeneceğim.
Messi. Messi. Tamam bari indirdim araya. Vur Messi. Sayılır sayılır bana ne. Bana ne? Ya bu ne? Messi, Messi, Messi. Arkadaşlar bu kaçıncı direk? Bu ne şanssızlık. Hadi görüşürüz. Man.